Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu, pirinçli, nohutlu çok güzel bir yayla çorbası yapacağız. Bunu yapmak için ilk önce şöyle bir kase kadar yoğurdum var. Yarım çay bardağı pirincim, yarım çay bardağından biraz fazla e, akşamdan ıslatılmış e, nohutum var. Şöyle bir kaşık unum, bir adet yumurtam var. Şimdi bunların hepsini birleştirip çorbamızı yapmaya geçelim. Nohutlu, yoğurtlu çorbamızı yap, yayla çorbamızı yapmak için önce şöyle bir kase kadar yoğurdumuzu tenceremin içerisine alıyorum. Güzelce bir çırpıcı yardımıyla yoğurdumu güzelce şöyle pütürlerinden arındırıyorum. Çırpmış olduğum yoğurdumun içerisine bir kaşık unumu ilave ediyorum. Daha sonra bir adet yumurtamı ilave ediyorum. Güzelce çırpma teli yardımıyla pütürleri yok olana kadar güzelce çırpıyorum. Yoğurt, un ve yumurta karışımımı güzelce boza kıvamına getirdim. Şimdi içerisine suyumu ilave ediyorum ve yoğurdumu açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi pütürsüz bir kıvama getiriyorum. Bu aşamada size bir püf noktası vereyim. Yoğurdumuzun kesilmemesi için bir yemek kaşığına yakın sıvı yağ ilave ediyorum ki çorbamız kesilmesin diye. Tekrar onu şöyle bir güzel karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çorbamızı güzelce pütürsüz bir hale getirdim. Şimdi içerisine yarım çay bardağı kadar pirincimi ilave ediyorum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağından fazla akşamdan ıslatmış olduğum nohutumu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ocağımıza alıp pişiriyorum. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi koyduktan sonra tenceremizi ocağımıza aldık. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırarak yayla çorbamızı pişiriyoruz. Hiçbir şekilde bırakmıyoruz. Bıraktığımız anda çorbamızın yoğurdu kesilir.
Ben bu aşamada tuzunu atmadım. O da tuzu atarsak eğer bu aşamada gene çorbamızın kesilmesine sebep oluruz. Ocaktan aldığımız anda biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra içerisine tuzunu da ilave edip daha sonra üzerine sosunu yakıp afiyetle yiyeceğiz. Nohutlu pirinçli yayla çorbamız henüz kaynamadı. Ben on on beş dakikadır e, karıştıra karıştıra pişiriyorum ki arkadaşlar çorbamız kesilmesin diye. Eğer bu şekilde yapmazsak çorbamız kesilir, güzel bir tadı olmaz. Biraz daha karıştırıp kaynamasını bekleyeceğiz. Yayla çorbamız artık kaynamaya başladı. Şimdi birazcık şöyle pişmesini bekliyorum. Nohutlarıyla pirinçleri pişip yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Ve ben şimdi sosunun yapılışına geçiyorum. Yayla çorbamız güzelce pişti. Biraz daha kaynaya dursun. Ben bu arada yemeğimizin sosunu yapıyorum. Şöyle tavama sıvı yağımı alıyorum. Göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle hemen hemen beş altı kaşık kadar sıvı yağımı ilave ettim. Yağımızın birazcık ısınmasını bekliyorum. Yağımız ısındı. İçerisine şöyle iki tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum ve güzelce kızartıyorum. Hafif, çok biraz fazla yakmadan nanemizi ve biberimizi birazcık kızartıp çorbamın üzerine ilave edeceğim. Sosumuz gayet güzel bir şekilde kızardı. Şimdi çorbamın üzerine ekeceğiz. Yayla çorbamız gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Ve şu kaynaması bittikten sonra, ilk sıcağı çıktıktan sonra içerisine tuzumu ilave edeceğim ki çorbamız kesilmesin diye. Şöyle güzelce karıştırıp ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çorbamız kesilmedi. Şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzum var. Onu ilave ediyorum. Şöyle güzelce çorbamızı karıştırıyorum. Daha sonra üzerine yapmış olduğumuz sosumuzu döküyoruz.
Çorbamızın sosunu da döktüm. Şöyle bir kere karıştırıyorum. Çorbamız yemeğe hazır. Çorbamız gayet güzel bir şekilde pişti. Nohutlu, pirinçli yayla çorbamızı servise alıyorum. Şöyle. Nohutlu, pirinçli yayla çorbamız sunuma hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Herkese iyi seyirler, iyi takipler, afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere.